Kıymetli izleyicilerimiz, TVTV World ekranlarında yeni bir programla karşınızdayız. Umut ediyorum ki geçen programdan bugüne kadar her gününüz mutlu ve mesut bir şekilde geçmiştir. Peki bugün ne konuşacağız? Bugün yine çok önemli bir hukuksal sorun üzerinde konuşacağız. Bugünkü konu başlığımız boşanma. Öncelikle boşanma davalarıyla diğer davalar arasındaki farkı sizlere izah ederek programımıza başlamak istiyorum. Boşanma davalarını diğer davalardan ayıran özelliklerden en önemlisi kamu düzenine ilişkin olmalarıdır. Bunun böyle olması da gayet doğaldır. Çünkü aile toplumun temelidir. Ailedeki yaşanan sıkıntılar toplumun diğer kesimlerine de sirayet edeceğinden dolayı toplumda bir takım sıkıntıların olması gayet doğal olarak karşımıza çıkacaktır. Bundan dolayıdır ki boşanma davalarına tabii ki kanun çok daha farklı bir yer ayırmıştır. Kamu düzeninden derken neyi ifade etmek istedik? Taraflar isteseler dahi eğer yargılamayı yapan mahkeme hakimi şayet evlilik birliğinin temelinden sarsılmadığına veya tarafların evliliği devam ettirebileceklerine inanır ise o takdirde taraflar istese dahi boşanma kararı vermeyebilecektir. Bu çok doğru ve yerinde bir durumdur. Çünkü baştan da ifade ettiğim üzere aile toplumun temelidir. Yalnız burada sizinle çok farklı bir şey paylaşmak istiyorum. Yaklaşık 20 yıllık meslek hayatımda o kadar çok boşanma davasıyla ilgilendim ki ancak her seferinde de aynı soruyu kendime sordum. Acaba önüme sebep olarak sunulan konular gerçekten boşanmayı gerektirecek konular mı? Bunu sadece kendi içimde yaşamadım. Özellikle boşanma davası için bana mevcut durumunu izah etmeye gelen müvekkillerimin yanında genelde aile bireylerinden, aile büyüklerinden bir veya iki tanesi de olmaktaydı. Bu yaşadığım, müvekkilimi dinledikten sonra kendi içimde yaşadığım bu durumu o kişinin aile büyükleriyle de paylaştığım zaman onlar da bana aynı cevabı vermekteydiler. Evet, bu sorunlar normal şartlarda boşanmayı gerektirecek sebepler değil. Umut ediyoruz ki bunlar düzelir. Çok ufak bahanelerle evlilikler yıkılmaz. Çünkü bu evliliklerin yıkılmasının eğer çocuk var ise en büyük sıkıntısını yaşayan yine o masum yavrularımız. İnanın ki ben karşıma gelen müvekkil profiline ilk söylediğim söz şudur.
Birbirinizle olan sıkıntılarınızı çocuklarınız üzerinden gidermeye çalışacak iseniz ben sizin davanızla ilgilenmem. Ama maalesef yine en büyük sıkıntı olarak gördüğüm husus, boşanmak isteyen çiftler kendi aralarındaki problemlerini çocuk üzerinden giderme ve çocuğun velayetini alma noktasında kavgaya dönüştürme pozisyonuna büründürmektedirler. Kıymetli izleyicilerimiz, bu genel girizgahtan sonra isterseniz boşanma davası ile alakalı olarak önemli bilgi ve değerlendirmelerimi sizlerle paylaşayım. Boşanma davaları bildiğiniz üzere anlaşmalı ve çekişmeli olarak görülmekte. Ancak boşanma davasının dediğim gibi tek nüvesi boşanma kararı değil. Eğer çocuk varsa bunun neticesi olarak velayet konusunun çözüme kavuşturulması lazım. Velayet bir tarafta kaldıysa diğer tarafla şahsi münasebet tesisinin sağlanması lazım. Yine nafaka meselesiyle alakalı boşanmanın sonucu olarak bir karar verilmesi gerekmekte olup yine tarafların birbirinden tazminat talepleri olup olmadığı, yine mal rejimlerinin tasfiyesi ve buna benzer bir takım hususlar boşanma davasında verilecek karara bağlı olarak ortaya çıkacak sorunlar olarak karşımıza çıkmaktadır. Anlaşmalı ve çekişmeli boşanma kavramlarını irdelemeye başlayacak olursak ilk olarak isterseniz anlaşmalı boşanma konusuna değinelim. Öncelikle kanunun burada aradığı bir yıllık bir şart var. Şayet taraflar bir yıl evli değiller ise o takdirde anlaşmalı boşanmak için mahkemeye başvurma hakları ortadan kalkmıştır. Şayet taraflar anlaşmalı boşanmak için başvurmuşlar ise demin de ifade ettiğim üzere şayet çocuk var ise çocuğun velayet durumu, velayetin kaldığı kişinin diğer tarafı yani diğer eş açısından çocukla şahsi münasebet tesisi, yine çocukla alakalı nafaka hususu, tarafların birbirinden nafaka talep edip etmedikleri hususu ve yine tarafların birbirinden tazminat talepleri maddi ve manevi olarak olup olmadıkları hususu ve tabii ki malların paylaşımı noktasındaki hususlarda anlaşmaları ve bunu bir protokol halinde mahkemeye sunmaları gerekmektedir. Ancak taraflar anlaşmış olsalar ve mahkemeye bir protokol de sunmuş olsalar dahi duruşma salonuna geldikleri zaman taraflardan bir tanesi ben bu şartlarda anlaşmayı kabul etmiyorum dediği takdirde anlaşmalı boşanma davası çekişmeli boşanma davasına dönüşecektir. Şimdi çekişmeli boşanma davasının izahına gelecek olur isek, demin anlattığım anlaşmalı boşanma konularında O alt başlıklar olarak saydığım hususlarda şayet bir tanesinde dahi olsa tarafların arasında bir anlaşmazlık var ise o takdirde boşanma davası artık çekişmeli boşanma davası olarak görülecektir. Kanunumuzda evlilik birliğinin temelinden sarsılması ve evliliğin artık yürüyemeyeceğinin anlaşılması diye kavramlar geçmektedir. Bu şunu ifade etmektedir. Mahkeme hakiminin de ilk olarak bakacağı hususlardan bir tanesi budur. Taraflar açısından evlilik birliği temelinden sarsılmış mıdır? Ve evliliğin devamı mümkün müdür, değil midir? Dolayısıyla çekişmeli boşanma davasındaki ana eksen de yine bu noktada toplanacaktır. Öncelikle buna bakıldıktan sonra işte demin ifade ettiğim velayet, nafaka, tazminat, mal paylaşımı gibi konularda da anlaşmazlık var ise bu hususlarda yine çekişmeli boşanma davasında karara bağlanacaktır. İki dava arasındaki farklardan bir tanesi de anlaşmalı boşanma davaları çok kısa sürede eğer mahkeme artık bu evliliğin yürüyemeyeceğine kanaat getirdiyse sonuçlanmakta, ancak çekişmeli boşanma davasının bir takım usulü işlemleri olmaktadır. Mesela nafaka ve tazminat konularıyla alakalı tarafların mali ve içtimai durumlarının araştırılması, yani ekonomik ve sosyal araştırmalarının yapılması gerekmektedir. Yine anlaşmalı boşanma davalarında mahkemeler tanık dinleme hakları olmasına rağmen genellikle tanık dinlemeye gerek duymamakta iseler de çekişmeli boşanma davalarında mutlak surette iki taraf açısından da tanıkların dinlenilmesi zorunluluğu bulunmaktadır. Çünkü tanıkla izah edilecek her çekişmeli boşanma davasında birçok husus bulunmaktadır. Peki hemen aklınıza şu gelecek belki de. Çekişmeli boşanma davasında velayet hususunda, nafaka hususunda ve tazminat hususunda hangi kriterler etkili olacaktır? Öncelikle şunu ifade edeyim ki özellikle manevi tazminat ve nafaka hususlarında yine mahkeme hakimine bir takdir yetkisi tanınmıştır. Mahkeme hakimi tarafların ekonomik sosyal durumlarına bakacak. Yine boşanmada haklılık ve haksızlık paylarına bakarak ve yine tarafların demin de ifade ettiğim üzere ekonomik düzeylerine bakarak bu hususları karar altına alacaktır. Tabii ki hakimlerin takdir yetkisi bu konuda çok geniştir. Ancak yine de bu hususlarla alakalı olarak yerleşmiş Yüksek Mahkeme Yargıtay içtihatları bulunduğundan dolayı hakimler bu konuda takdir haklarını kullanırken de Yüksek Mahkemenin bu içtihatlarına önem vermekte, dikkat etmekte ve kararlarını ona göre vermektedirler.
Velayet konusuyla alakalı olarak bir takım bilgiler vermeye başlar isek, özellikle velayet noktasında müşterek çocuğun yaşı çok ufaksa, anne sütüne muhtaç ise ve annenin bir takım özel sıkıntılı durumları şayet yok ise mahkemeler genel olarak o yaştaki çocukların velayetini anneye vermektedirler. Tabii bu velayet hususu bir kere verildikten sonra ilelebet değişmeyecek hususlar değil. Belli bir süreç geçtikten sonra yeni şartlar oluştuğu takdirde diğer taraf velayetin kendisine geçmesi için yine dava açma hakkına her zaman sahip olacaktır. Bunun dışında nafakayla alakalı olarak da demin de ifade ettiğim üzere mahkeme burada tarafların haklılık, haksızlık durumlarına ve yine çocukla alakalı nafakaya hükmedeceği zaman da velayet konusu noktasında değerlendirmelerde bulunmaktadır. Burada da hakimin takdir hakkı tabii ki vardır. Ancak burada çocuğun mevcut durumu, bakımıyla alakalı ihtiyaçlarının ne olduğu, yaş durumu, yaşıyla bağlantılı olarak eğitim durumu gibi hususları irdeler iken velayetin kendisinde kalmayan tarafının da ekonomik sosyal durumlarına bakarak onu çocuğun bu yaşamıyla alakalı ihtiyaçlarına katkıda bulunması noktasında muhik diye tabir ettiğimiz kanunda, yani vatandaşın anlayacağı dille hakkaniyetli bir nafakaya hükmedecektir. Tazminat konusunda en önemli kıstas burada taraflardan hangisinin boşanma konusunda haklı, hangi tarafın haksız olduğu noktasıdır. Haksız olan tarafın manevi tazminat talebinde bulunma hakkı yoktur. Dolayısıyla zaten mahkeme hakimi de değerlendirmesini bu noktada yapacaktır. Şimdi daha önce de ifade ettiğim üzere kanunun saymış olduğu bir takım boşanma sebepleri var. Bir de yüksek mahkemenin, yani Yargıtay'ımızın yıllar içerisinde oluşan artık sabitleşmiş içtihatları var. Aslında her gün farklı bir pozisyon ortaya çıktığı takdirde ve bu husus yüksek mahkeme eskiden sadece Yargıtay'ımız vardı. Şimdi bölge adliye mahkemeleri ve istinaf müessesemiz var. Dolayısıyla yerel mahkemeden sonraki bir üst mahkemeye taşındığı zaman yeni olgular noktasında da boşanmaya o sebeplerin etki edip etmeyeceği bu mahkemelerde değerlendirilmektedir. Ancak kanunun eşlere evlilikle alakalı olarak yüklediği bir takım yükümlülükler vardır.
Erkeğe de kadına da yüklenen yükümlülükleri taraflar kendileri açısından yerine getirmediği takdirde bu bir boşanma sebebi olarak karşımıza çıkmaktadır. Bir başka husus şahsi münasebet tesisi demiştik. Bu bir teknik terim. Dolayısıyla bunu da çok kısaca açar isek sizler açısından faydalı olacağını umut ediyorum. Şahsi münasebet tesisi dediğimiz olay, diyelim ki çocuğun velayeti annede kaldı. Annenin kendisiyle çocuk arasındaki ilişkinin dışında çocuğun babayla da iletişim kurması mutlak surette gerekli bir olgudur. Dolayısıyla şahsi münasebet tesisi dediğimiz olay mahkemenin tayin edeceği günlerde çocukla velayetin kendisine verilmeyen taraf arasındaki görüşlerin sağlanması noktasıdır. Tabii toplumda yakın zamanda da telakki etmişsinizdir. En önemli sıkıntı basına da yansıdığı üzere bir, hükmedilen nafakanın eğer belli değişkenlikler ortaya çıkmadıysa ömür boyunca bir yükümlülük olarak kişinin üstünde kalması. Bir diğeri de mahkeme şahsi münasebet tesisine karar vermiş olsa dahi o kişinin çocuğuyla görüşmesine fiili olarak bir takım engellerin çıkma durumudur. Bunlarla alakalı bir takım yasa çalışmaları var. Umut ediyorum ki yıllardır açmaz haline gelen bu hususlarla alakalı kısa sürede düzenlemeler yapılır. Kıymetli izleyicilerimiz, kısa zaman diliminde yine hepimizin belki de medyada duyduğu zaman kulak kabarttığı veya birçoğumuzun çevresinde, çok yakınlarında veya kendisinde oluşan boşanma konusuyla alakalı hukuksal bir takım ifadeleri sizlerle paylaşma gayreti içinde oldum. Demin de ifade ettiğim gibi bu kadar dar çerçevede izah edilebilecek konular değildir. Her alt başlığı birçok program konusu olabilecektir. Biz ana hatlarıyla üzerinden geçmeye çalıştık. Eğer bu konularla alakalı kafanıza takılan sorular varsa demin de ifade ettiğim üzere şu an ekranda görmüş olduğunuz iletişim adreslerinden bize ulaşabilirsiniz. Emin olunuz ki eğer sorular çok olursa bu konuda yeni bir program, az olduğu takdirde de bize ulaşan izleyicilerimize yine cevap şeklinde dönüşlerimiz olacaktır. Özellikle şunu ifade etmek istiyorum ki programın sonunda malumunuz olduğu üzere pandemi süreci hala devam etmektedir. Dolayısıyla 3 altın kuralımıza ehemmiyetle dikkat edelim ki toplumsal bir takım yaraların tekrar oluşmasına sebebiyet vermeyelim. Neydi bu 3 altın kuralımız? Maske, mesafe ve hijyen. Ne olur bu 3 kuralda asla esneklik göstermeyelim. Kalın sağlıcakla.